Türk askerinin Papa'ya karşı selam durması seni rahatsız etmedi mi diye soruyor adam bana. Kardeşim, Papa dediğin adam Vatikan denen bir devlet var. Oranın başı olarak görünüyor ve bu tipik bir uygulama. Tipik bir protokol uygulaması. Başka bir şey değil. E işte geçtiğimiz günlerde Mevlid meselesine bu kadar ses çıkardınız. E bunlar geldi bak tören yapıyorlar, sizi rahatsız etmiyor mu? Bir tarafta İslam'ı tahrif etmeye ve İslam'da kabul görmeyen bir şeyi İslami bir ibadet alanı içerisinde uygulamaya yönelik bir eylem ki ben Müslümanım, bana karşı yapılıyor. Diğer tarafta ise bir gayrimüslim kalkıyor, diyor ki ben senin himayende sana zarar vermeden, bir problem çıkarmadan gidip bunu yapacağım. Ay Sultan Fatih, Sultan Fatih bu kararı aldığı zaman bunun bir gerekçesi vardır. Necmettin Erbakan bir videosu var, gördüm. Ya o bu tarz ifadeleri kullanmış. Hangi siyasi zeminde söylemiş bilmiyorum. Ama ben bugünkü Türkiye üstünden bakıyorum. Yok öyle bir şey. Vatikan benim için problem değil. Hiç sorun değil. Hatta bana şu anda İsrail'e karşı kamuoyu oluşturacak farklı zümreler lazım. Anladın mı? Ben artık güçlü Türkiye'yim. O benim için tehdit değil. Benim için tehdit o değil.